Gençler selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir zamandır kanala yeni video atamamıştım. Bundan sonra zamanım doğrultusunda beğendiğim soruları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu da o soruların ilki. Sorumuz Barış Yayınları'nın trigonometri fasikülünden. Sizlerden ricam ilk başta mutlaka bir videoyu durdurun ve kendinizi bir deneyin bakalım. Ben de uğraşınızı kabul ederek sorunun çözümüne geçeyim. Soru diyor ki aşağıda paralel kenar biçimindeki bir dolap kapağının mavi renkli piston yardımıyla açılmış görüntüsü veriliyor. Dolabın yüksekliği iki kök yedi ve kapak açıkken pistonun görünen uzunluğu sekiz birim. Hmm, bak şimdi pistonum zaten mavi renkliydi ve görünen uzunluktaki kasta D C. O halde D C uzunluğunun sekiz birim olduğunu ben bir yazarım. İlaveten E noktasının yerden yüksekliği, yani indiğin şu dikin uzunluğu iki kök yediymiş. Bunu da hemen bir kenara not ettim. Ve soru diyor ki E D ile D B uzunluğu birbirine eşit. O zaman hemen gel şekil üstünde bu eşitliği gösterelim. E D eşittir D B ve A B C noktaları doğrusalsa bana sekant x'i söyle. Güzel, ne yapabiliriz? Gelin bir bakalım. Şimdi şekli büyüttüm arkadaşlar. Öncelikle iki kök yedi ve sekiz birbirinden çok uzak görünüyor. Bunun için gözüme D noktası çarptı. Benden sana bir tavsiye, bir soruda orta nokta görmüşsen vermen gereken tepki orta tabandır. Haliyle D'den aşağıya şöyle bir dik inecek olursam indiğim bu dik E T B üçgeninde orta tabandır. Çünkü bunlar birbirine eşit ya. O halde orta tabanı kullanacağım. Unutma, orta taban tabanın yarısıdır. O zaman iki kök yedinin yarısını alacak olursan bu uzunluk kök yediye eşittir arkadaşlar. Benden sekant x'i bulmam bekleniyor. Ama burada sekant x'i bulmak o kadar kolay değil. Çünkü trigonometrik oran bulacaksın da x açısı bir dik üçgenin içerisinde değil. Bunun için arkadaşlar dik üçgenin içerisine girebilecek bir açıya odaklanalım. Bu da y açısı olabilir. Dikkat et, x ile y birbirini yüz seksen dereceye tamamlıyor ya. İşte bunu kullanacağız sorunun en sonunda. Şimdi y açısının bir trigonometrik oranını bulma derdindeyim. Ve E D ve D B birbirine eşitti ya. D B'ye K dersem E D uzunluğu da K'dir. Ve bak şimdi sorunun en önemli kısmına geldim. Bu dolap kapağı kapalı durumdayken konumu bu. Ve ben ne yaptım? Bu kapağı piston yardımıyla açtım. Açtığım zaman kapağın görüntüsü de bu. Fark ettin mi olayı? Bu kapak açılmadan önce E B konumundaydı. Açtığım zaman B C haline geldi. Yani bunlar aslında üst üste örtüşüyor. Haliyle E B uzunluğu iki K olduğundan B C uzunluğu da iki K'dır arkadaşlar. Ama hala da Y açısının trigonometrik oranını bulma konusunda pek de bir yol alamadım. Yani bunu nasıl bulacağım ki? Şöyle bir dik assam Y açısı bir dik üçgenin içerisinde. Fakat çok fazla bilinmeyen var. Yani herhangi bir kenar bağıntısı yazamazsın.
İşte arkadaşlar sorunun en güzel kısmı da Y açısını şöyle bir dik üçgenin içerisine taşıyalım. D B'yi dümdüz uzatın ve C'den aşağıya şöyle bir dik inecek olursanız. Bakın şimdi bu açıya alfa dedim. Şu açıda beta olsun. Alfa beta doksan. Ters açıdan burası alfa. doksan alfa. Üçüncü açıda beta olarak bulunur. Ve bak şimdi boyadığım iki üçgen alfa beta doksan, alfa beta doksan. Demek ki bunlar benzer. doksan derecenin karşısı K, doksan derecenin karşısı iki K. Demek ki sağ taraftaki üçgen sol taraftakinin iki katı. Alfa kök yediyi gördüyse öteki üçgende alfanın karşısında kök yedinin iki katı iki kök yedi yazılmalı. Denizli, Ceyhan, Manisa üçgeni. Hemen burada bir Pisagor yapacak olursam sekizin karesi altmış dört, iki kök yedinin karesi yirmi sekiz. yirmi sekize otuz altı ekleyecek olursam altmış dört yapar. O halde otuz altının karekökünü aldığımda bu uzunluk arkadaşlar, yani D M uzunluğu altı olarak gelecektir Pisagor sayesinde. D M uzunluğunu bulduğumuza göre soru bitti demektir. Çünkü adam sekant x'i istiyordu ya, sekant x demek aslında bir bölü kosinüs x demektir. X ile y birbirini yüz seksen dereceye tamamladıklarından kosinüsleri birbirlerinin eksilisidir. Yani ben aslında kosinüs x yerine bir bölü eksi cos y yazabilirim arkadaşlar. Ve zaten y açısı bir dik üçgenin içerisinde olduğundan kosinüsünü de buldum. Komşusu altı, hipotenüs sekiz. O halde cevabım bir bölü eksi altı bölü sekizden takla attır. Eksi sekiz bölü altı, ikiye bölecek olursan eksi dört bölü üç olarak gelecektir. Hemen şıklarımıza bakalım. Cevabımız C seçeneği.